Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Çiçekler, çiçekler. Su verdim bu sabah çiçeklere. O günün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı dadanmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz, koridor ıssız, banyoda havlular yalnız. Mutfak dersen derbeder ve pis. Çiti orada duruyor, ekmek kutusu boş. Vantilatör soluksuz, halılar tozlu. Giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desen sessiz. Tabure sandalyelerden çekiniyor. Her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni, içeri girmeni, senin elinin değmesini, gözünün dokunmasını ve her şey tekrarlıyor. Seni nice sevdiğini.
Diyelim yağmura tutuldum bir gün. Bardaktan boşalırcasına yağıyor mübarek. Öbür yanda güneş kendi keyfinde. Ne de olsa yaz yağmuru, pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uça uça bir koşudur kopardın. Dar attın kendini karşı evin sundurmasına. İşte o evin kapısında bulacaksın beni. Diyelim için çekti bir sabah vakti, erkenceden denize gireyim dedin. Kulaç attıkça sen patiska çarşaflar gibi yırtılıyorsun ortadan. Ege denizi bu, efendi deniz, seslenmiyor. Derken bir de dibe dalayım diyorsun. İçine doğdu belki de. İşte çiğ çiğ koşuşan balıklar, lapinalar, gümüşler var ya, eğilim eğilim salınan yosunlar. Onların arasında bulacaksın beni.
Diyelim, sapına kadar şair bir herif çıkmış ortaya. Çakmak çakmak gözleri, meydan ya Taksim ya Beyazıt Meydanı. Herif bizden söz ediyor. Bu ülkenin çocuklarından. Yürüyelim arkadaşlar diyor, yürüyelim. Özgürlüğe, mutluluğa doğru. Her işin başında sevgi diyor. Gözlerin yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki yanında ben varım.
Ve güz geldi Ömür Hanım. Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. İnsanın içini karartan bulutların seferi var göğün maviliğinde. Yağmur ha yağdı, ha yağacak. İncecik bir çisenti yokluyor boşluğunu insan yüreğinin. Hüznün bütün koşulları hazır. Nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı. Ve yüzüm ömrümün atlası. Düzlükleri bunaltı, yükseklikleri korku, uçurumları yıkıntılarımla dolu bir engebeler atlası. Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır Ömür Hanım? Her şeyi iyi yanından görmeyi kim öğretti bize? Acıyı görmeyen insan, umutsuzluğu yaşamayan, iliklerine de kederin işleyip yaralamadığı bir insan, mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göğü görmeden, denizi görmeden maviyi anlamaya benzemez mi bu? Bir güz düşünün ki Ömür Hanım, ilk yazı olmamış, yazı yaşanmamış. Böyle bir güzün hüznü hüzün müdür? Başlamanın bir anlamı varsa bitişi göze almak, bitişin bir anlamı varsa başlangıcı olmak değil midir? Yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip geçirmedikçe, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman, yaşamak nasıl yenilik olur tükenmek değil de. Gökyüzünü öpmek isterdim Ömür Hanım. Gözlerimle değil, dudaklarımla. Yoruldum bulutları kirpiklerimde taşımaktan. Delilik mi dedin? Kim bilir? Belki de yerde sürünmenin bir tepkisidir bu. Ya da ne bileyim, bilinçsiz bir aykırı olmak duygusu. Gökyüzü de olmak isteyebilirdim değil mi? Kim ne diyebilir ki?
Yağmur yağıyor Ömürhan'ım. Gökten değil, yüreğimin boşluğundan ömrümün ıssız toprağına. Ve ben sonsuz bir düzlükte bir küçücük, bir silik nokta gibi eriyip gidiyorum. Seslensem kim duyar sesimi yalnızlıklar katında?
Durup düşünmeye zamanın olur mu? Yitirmeden anlamaz insan sevdiklerin yolun sonunda. Sarıl her fırsatında o insana, arkasından ağlayan olma, geri getirmez çok ağlasan da. Durur, durur belki başucunda, annen baban kendi çapında, abin bile kırk yedi yaşında. Ömür, ömür sanki bir kara kutuymuş, günü gelince herkesin açılmış, ama sorarsan hep geç kalırmış. Güzel günlerimizin bittiğini sanma, belki bir daha böylesi olmaz, ama her bir gün güzel aslında. Yakın durmanın zor olduğu ortada, uzak olmak her zaman en kolay, ama en zoru yalnız olunca. Uyur, uyur belki hep yanında, ilk sevgilin kendi solunda, her hatıra asılı duvarında. Ömür, ömür sanki bir kara kutuymuş, günü gelince herkesin açılmış, ama sorarsan hep geç kalırmış. Uyur, uyur belki hep yanında, ilk sevgilin kendi solunda, her hatıra asılı duvarında. Ömür, ömür sanki bir kara kutuymuş, günü gelince herkesin açılmış, ama sorarsan hep geç kalırmış.
Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum. Şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var ya da Ayten'i beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan, onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda. Gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne ala. Oturabilirsiniz. Bir kadeh de sizinle içeriz. Ayten'i iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama ya ama yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm. Üşümem. Üç kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlıkta bir şey mi? Ölüm bile kötü değil Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört. Elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.